Bu flamenko dansçıları vardır. Bunlar sahne dansıdır, gösteri dansıdır. Tabii bunun kursunu almak gerekiyor. Belirli gruplar var. Bunların e, esas merkezi İspanya. Genelde İspanyoldur bu dansçılar. Rengarenk, rengarenk kıyafetleri vardır bunların. E, bu benim takıldığım restoran barda hafta içi salı çarşamba e, restoran kısmında gösteri yaparlardı. Diğer restoranda da yani Las Tapas'ta e, salı çarşamba, e, La Tasca'da çarşamba perşembe, salı çarşamba perşembe günü e, gösteri yaparlardı. Genellikle bir gitarist oluyor, bir tane şarkı söyleyen oluyor, bir erkek, bir bayan dansçı oluyor. Genellikle böyle oluyor yani. Ondan sonra e tabi dört kişi, dört kişiye ayrı ayrı restoran yönetimi para ödüyor. Uzun da sürmüyor yani bunların dansları öyle gece boyunca sürmüyor. Geliyorlar işte, işte bir yirmi dakika takılıyorlar. Ondan sonra bir ara veriyorlar. Bir yirmi dakika daha işte yani üç beş tane dansa geceyi kapatıyorlar. Bunların aralarında benim tanıdığım var. Tanıdığım var. Nereden tanıyorum? E, bunların seyircisi fazla olmuyor. Çünkü hafta içi bunlara sahne verdikleri için hafta içi müşterisi birkaç tane masa oluyor. En fazla on tane masa oluyor yani. Daha fazla olmaz. Ondan sonra hafta sonları milleti yani daha farklı müzik grubunu tutuyorlar ki millet içki içsin diye. Bunlar e, görüntü şeyi, sahne seyretmek için bunlar. Diğer müzik insanı dansa teşvik ediyor. Hani oynamaya teşvik ediyor. Oynadıkça da içki içmek istiyorsun. Mutlu mutlu oluyorsun. Ondan sonra o enerjiye içki içerek katılıyorsun. E, Bundan dolayı da hafta sonu diğer tür orkestraları tercih ediyorlar.
Bir gün e, işte program bitmişti. Bu müzisyen arkadaşlar, daha önce söylemiştim, ben müzisyenlerle takılıyordum. Onlar da beni e, sürekli beraber tutuyorlar ki e, geleyim, sürekli olarak geleyim restoranta diye. E, dediler e, işin var mı programdan sonra? Yok dedim. Ne işim olacak? Kafamız güzel zaten. Gittik diğer eyalete, Maryland'a. Orada ev partisi varmış. Bir girdik evin içerisine. Bütün duvarlarda müzik aletleri var. Evin içerisi müze gibi, piyano var falan. Demek ki e, gerçekten de müzisli, müzikle içli dışlı olan birisinin evi. Aşağıya bir indik. Aa, bütün flamenko dansçıları aşağıda. E, Allah, nereden baksan kırk elli kişi vardı içeride. Ondan sonra aşağıda bir tahtadan zemin yapmışlar. Genellikle bu flamenko dansçılarının e, dans ettiği zemin tahta olması gerekiyor. Bunlar ayaklarıyla ritim tutuyorlar. Tık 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 tık. Böyle ben öğrendim onu. Şimdi burada o ses çıkmaz. Yani ayakkabıyı giyip e, tahtanın üstünde vurmam lazım. Yani o sesi çıkartmam için. Burada çıkmaz o ses. Ondan sonra e, ritim tutuyorlar. O ayak. Yani müziğin çalımına göre bir de işte şarkı söyleyen el çırpıyor böyle. Böyle ritimleri var onun. O ritme göre de ayağı öyle çok hızlı vaziyette vuruyorlar ayakları ritme göre. Bu e, tabii ağaç zeminde ona göre ses çıkıyor. Böyle tok ses çıkıyor. Ondan onun için de muhakkak zeminin ağaç olması gerekiyor. Dans edilen zeminin. Orada tabii onlar özel e, işte genellikle şu masa kadar iki şu masanın ikisi kadar büyüklük yetiyor. Onları zaten katlıyorlar böyle. Yan yana getirince yer kaplamıyor. Bir e, restorantın kenarında duruyor o. Ne zaman onlar dans edeceği zaman sahne, kur, sahne kuruluyor. Ondan sonra bu işte gittiğimiz evin alt katında, zeminin alt katında e, işte bu dans den, e, orada dans öğretiyorlar. Hem dans edenin kendisi de orada kendini geliştiriyor.
Sırayla hepsi dans ediyordu. Tabii kıyafet yok. Yani herkesin normal böyle kendi kıyafeti var ama ki herkes hünerini gösteriyor orada. Gece yarısı işte bana herkes dansçı ya, benim yanımdaki kişiler de müzisyen, bir hiçbir sıfatı olmayan ben varım. Tabii birazcık e, burunları büyük. Yani şey, bakışları öyle diğer müzisyenler gibi candan değiller yani. Orada onu gördüm. Böyle burunları büyük. Sonra sohbet ettik. Evin esas sahibinle, bir karı kocaydı. Ee, işte otuz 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 beşli yaşlarda. Ee, sordu bana. Dedi dansçı mısın? Yani burada ne işin var burada ee, gibisine. Ben dans ediyorum ama böyle yani sizin gibi profesyonel dans etmiyorum. Ben yani kendime göre dans ediyorum. Ondan sonra sordular müzisyen misin, dansçı mı? Yok dedim, müzisyen değilim. Sonra bir ara işte denk geldi öyle yalnız kalınca sordular. Ondan sonra bir daha gitmedim onların şeylerine, öyle partilerine falan. Çünkü mesela ben birçok partiye gittim. Değer veriyorlar her gittiğim yerde. Saygı duyuyorlar, değer veriyorlar. İşte böyle davranışları farklı, candan. Ama burada onu hissetmedim ben. Yani bu gittiğim yerde. Sonra kendi arabamla gitmiştim. Hani arkadaşları takip etmiştim. Sonra saat dört buçuk beşe doğru dedim ben ayrılıyorum dedim. Yani sarmadı beni dedim. Ben ayrıldım. Onlar tabii sabaha kadar e, işte eğlendiler falan. Bu filan yani o işte bazen Türkiye'de sahnede rengarenk elbiselerle böyle e, dans edenler e, benim burada beraber olduğum onların e, yani takıldığım diyemem. Yalan söylemeyeyim şimdi. Takıldığım değil. Ama gene bu Bedesta tarafında onlar yılda bir kere e, festival düzenliyorlar. Bu flamenkocular. Ondan sonra tabii biletle giriliyor içeriye. Bir para ödüyorsun. Ondan sonra içeride işte bu İspanyolların kendi yemeklerine ait yemeklerini falan, içkisi bilmem nesi, sahne var orada sabit. O sahnede işte gruplar geliyorlar, danslarını ediyorlar farklı gruplar. Bu flamenko elbiselerinde böyle etrafta insanların içinde dolanıp Duruyorlar. İçeride de küçük sahneler var. Orada da e, gösteri yapıyorlar küçük çapta ama genelde e, büyük sahne olan kısımda karşısı böyle yeşillik. Millet oraya oturuyor böyle. Onları izliyor. Her yıl yapıyorlar onu. Yılda bir kere bu flamenco üzerine. Yani öyle gözde büyütülecek bir durum değil bu flamenco e, dansçıları. Bir tane Filipinli bir arkadaşım var. O merak sarmış. Bunun e, gitarını çalıyor. Efendi bir çocuk, içine kapanık. E, bazen kahve içmeye gittiğimde gelirdi o. Onu sessiz, sakin, o onlara benzemiyor. Diğerlerine benzemiyor. İçine kapanık biraz. İşte ilgi duymuş bu flamenco müziğine. Başarılıydı. Gidiyor çalıyor yani. Onu çağırıyorlar. D C Flamenco. Yani Washington D C Flamenco diye web sayfaları var. İşte oraya başvurup hem öğrenmek için hem de e, eğer e, çalmak, yani mesela parti veriyorsun evinde, eğer istiyorsan oraya müracaat ediyorsun. Oradan sana e, şey gönderiyorlar. Sanatçı gönderiyorlar, dansçı gönderiyorlar veya gitarist gönderiyorlar. Benim de böyle flamenkocularla ilişkim takıldığım restoranlardan geliyor. Dedim değineyim. Bunlar işte o giydikleri kıyafetler onların. Bu bir festivalde, Washington'da bir festivalde. E, baktım e, onlarla çekilmiş benim e, şeylerim. Çünkü sahneden sonra hemen üstlerini değiştirdikleri için takıldığım yerlerde falan öyle şey denk gelmiyor. Elbiseli sahne kıyafeti olduğu için hemen sahneden iner inmez odaya gidiyor. Çünkü kolay bu elbiseleri giymek onlar için e, çok basit yani. O kadar basite indirmişler ki pırt diye hani tek harekette çıkartıyorlar. Öyle detayları yok. Onun için pek e, şeye e, halkın arasında böyle e, elbiseyle pek dolaşmazlar işleri bitince, dansları bitince. Günlük kıyafetini giyip hemen eğer başka bir yere gitmeyeceklerse orada oyalanırlar. E, normal kıyafetle. Dedim e, bu festivalden resimler. Kızlar e, Çek Çek Republik'ten bunların gösterisi vardı festivalde. Çok güzel dans ettiler. Hatıra olsun dedim.